Buyurun Sayın Bakanım.
Rüzgar enerjisi ekosisteminin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği ve İzmir Kalkınma Ajansımızın işbirliğinde düzenlenen bu kongre vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizin ekonomik ve sosyal refahına sürdürülebilir çözümler sunan rüzgar enerjisi sektörümüzle yakın işbirliğimizi ara vermeden sürdürüyoruz.
Eylül ayında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızla birlikte Hamburg'da düzenlenen Rüzgar Enerjisi Fuarı'nda sektör temsilcileriyle yine bir araya gelmiştik. Türkiye'nin rüzgar enerjisi alanındaki potansiyelini ve yatırım ortamını anlatma fırsatı bulmuştuk. Dün gece de gece yarısına kadar sektör temsilcileriyle geniş bir istişare toplantısı gerçekleştirdik. İmkanları değerlendirdik, sorun alanlarını konuştuk, talepleri not ettik. Dün gece gerçekten verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Tabii Mustafa Yılmaz Başkanımız akşam ona takıldığım için herhalde biraz üzülmüş ama biz Mustafa Bey'le çok eski arkadaşız. Bu manada da sektörün kendisini bu kadar sayması ve sektörün gerçekten kendisiyle bu kadar yakın işbirliği içerisinde olması bizim açımızdan da memnuniyet verici. Onun için takılmalarımıza aldırış etmemesi lazım. Ümit ediyorum ki bugünkü etkinlikte de bütün paydaşlar için faydalı işler yapılacak ve sektörün hali hazırda yakaladığı ivmeyi bir adım öteye çıkaracak işlere imza atılacak. Değerli misafirler, güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomik büyüme, kullandığınız girdileri ne derece verimli ve rekabetçi bir şekilde bir araya getirdiğinizle yakından ilişkili. Enerji belki de en kritik girdi olarak bu denklemde yer alıyor. Büyümek için üretime, üretim için de enerjiye ihtiyacımız var. Eğer enerjide dışa bağımlıysanız bu durum cari açık, enerji arz güvenliği ve ekonomik kırılganlık gibi başlıca sorunlar olarak karşınıza çıkıyor. En nihayetinde üretimdeki rekabet gücünüz enerjideki potansiyelinizle birebir ilişkili. İşte yenilenebilir enerji kaynakları enerjide dışa bağımlılığı azaltıp yerli ve yeşil sanayileşmeye hız kazandırmak için önemli bir alternatif. Son dönemde göze çarpan gelişmelere baktığımızda ülkelerin ilk defa enerji verimliliği konusunda yasal olarak bağlayıcı kararlar aldıklarına şahitlik ediyoruz. Hatta nükleere veda eden ülkelerin tekrar nükleeri gündemlerine aldıklarına şahitlik ediyoruz. Tabii nükleer konusu buranın konusu değil ama özellikle Avrupa'nın bu alanda gösterdiği tutumu da biz hem kendi muhataplarımıza hatırlatıyoruz hem de konuşmalarımızda dile getiriyoruz. Avrupa Birliği bizim en önemli ticaret ortağımız. Enerji alanında çok ciddi işbirliklerimiz var. Ama iş zora geldiğinde nasıl iki yüzlü tavırlar sergilendiğini de biz kürsülerden ifade etmekten açıkçası çekinmiyoruz. Bir zamanlar nükleer enerjiyi kötü gösterenler, nükleer enerjiye savaş açtığını söyleyenler bugün yeni nükleer enerjisi yatırımları yapacaklarını ilan ediyorlar. Bir zamanlar Türkiye'ye parmak sallayıp kömür santrallerini ne zaman kapatacaksınız diye bizi tehdit edenler bugün bakıyorsunuz Avrupa'nın göbeğinde hem yeniden kömür çıkarmaya başlamışlar hem de kömür santrallerini birer birer açmaya başlıyorlar. Zor oyunu bozuyormuş demek ki. Bu manada da işte yenilenebilir bir enerji kongresindeyiz ama enerji alanına toptan ve entegre bir şekilde bakmak mecburiyetindeyiz. Bizim çıkarımız neyi gerektiriyorsa, ülkemizin kalkınması için ne yapmamız gerekiyorsa bizim bu alanlarda adım atmaktan, yatırım yapmaktan çekinmememiz lazım. Çünkü dünya çok başka bir boyuta gidiyor. Bu boyutta ayakta kalabilmek, sanayinizi ayakta tutabilmek için her türlü işin de önünü açmanız gerekiyor. Tabii yenilenebilir enerji, enerji verimliliği ve temiz enerji teknolojilerine yönelik birçok yatırımın tüm dünyada bu dönemde hızlandığını görüyoruz. Sadece 2021 yılında enerji dönüşümüne yönelik yapılan küresel yatırımların büyüklüğü 750 milyar doların üzerinde. Bu yatırımların içerisindeki en büyük payda 350 milyar doların üzerinde yatırımla yenilenebilir enerji alanına yapılıyor. Yapılan projeksiyonlar ve ilan edilen taahhütler rüzgar ve güneş enerjisi kaynaklarına yapılacak yatırımların önümüzdeki dönemde giderek artacağını zaten bize gösteriyor. Biz de buradan hareketle fosil yakıtlar sebebiyle dışa bağımlı olmanın dezavantajını yenilenebilir enerjiden maksimum seviyede faydalanarak avantaja çevirmek istiyoruz. Tam da bu sebepten Türkiye olarak hem güneşte hem rüzgarda kapasitemizi arttırmak için adımlar atıyoruz. Türkiye 8 gigawattlık güneş paneli üretim kapasitesiyle dünyanın dördüncü büyük güneş paneli üreticisi. İnşallah yeni yapılan yatırımlarla seneye üçüncülüğü yakalamış olacağız. Benzer şekilde Geçtiğimiz yıl 1.8 gigawattlık yeni kapasiteyle Avrupa'da en çok rüzgar enerjisi gücünü devreye alan 4. ülke olduk. 2002 yılında rüzgarda kurulu gücümüz ne kadardı biliyor musunuz? Sadece 19 watt, 19 megawatt. Ve bugün geldiğimiz noktada 12 gigawattlık rüzgar gücüyle dünyada 12. sıradayız, Avrupa'da 5. sıradayız. Değerli misafirler, Türkiye salgın sürecinde gösterdiği performansla dirençli ve esnek bir ekonomiye sahip olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Uzak Doğu'daki tedarikçiler telefonlarını bile açmazken Türkiye'deki üreticiler tek bir siparişini bile geciktirmemiş oldular. Stratejik konumu ve ortaya koyduğu değer zinciriyle Türkiye güvenli bir liman, krizlerin üstesinden gelebilen dayanıklı bir ekonomi olarak yatırımcıların gözünde şu anda ayrışmış durumda. Çok uluslu şirketler Türkiye'yi Avrupa ve Asya ve Afrika'nın kesiştiği noktada bir araştırma, tasarım, üretim, ihracat ve lojistik merkezi olarak tercih ediyorlar. Yalnızca 2021 yılında gerçekleşen yatırımları hatırlayacak olursak, uluslararası şirketler Türkiye'den mevcut tedarik süreçlerini arttırmak üzere ciddi kapasite artışı yatırımları yapıyorlar. Ülkemizde tesisleri olmayan şirketler hızlıca pozisyon alabilmek için satın alma ve birleşmeler yoluyla Türkiye'de yatırımlar gerçekleştiriyorlar. Genç ve girişimci nüfusu, nitelikli mühendisleri, güçlü üretim kapasitesi, ürün ve hizmetleri kesintisiz bir şekilde pazarlara ulaştırabilen güçlü lojistik ağı sayesinde Türkiye elverişli ve yatırım açısından uygun bir iş ortamına sahip. Öyle ki işte rüzgarda Enercon, Nordex, Vestas, GE, TPI, LW ve CS gibi dünyanın önde gelen rüzgar OEM'leri ülkemize yatırım yaptılar. Bu yatırımları nasıl ileriye götürebiliriz? Bunlarla ilgili bizimle müzakere ediyorlar. Ayrıca mühendislik, kurulum, imalat ve bakım, geri dönüşüm, danışmanlık alanlarında da tüm bu üreticilerle ortaklık yapan birçok Türk şirketi, Türk tedarikçisi bulunuyor. Birçok sektörle dolaylı ve doğrudan etkileşimde olan rüzgar enerjisi ekipmanları üretiminde ülkemizde yaklaşık 40 bin kişi istihdam ediliyor. İşte bu büyük sinerjiyle Avrupa'nın en büyük 5.
rüzgar enerjisi ekipmanı üreticisi haline geldik. Firmalarımız uluslararası standartlardaki ürünlerini 45 ülkeye ihraç ediyorlar. 2021 yılında 1,5 milyar avroyu bulan rüzgar türbini ve ekipman ihracatımızı inşallah 2022 yılında 2 milyar avro seviyesine çıkaracağız. Ve bu alanlardaki kabiliyetlerimizi çok farklı bir noktaya taşımış olacağız. Değerli misafirler, saygıdeğer katılımcılar, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak böylesine stratejik yatırımların peşinden koşan yatırımcılara her türlü desteği verip yurt içi sanayinin gelişmesinde aktif bir şekilde rol almaya çalışıyoruz. Yenilenebilir kaynaklara yapılan yatırımların çok hızlı bir şekilde ölçeklenmesi gerekiyor. Yatırımcılarımızın başlangıç yatırım yükünü en aza indirmek, yatırımlarından kısa sürede geri dönüş alabilmelerini sağlamak için biz bakanlık olarak kapsamlı teşvikler sunuyoruz. Son 10 yılda yenilenebilir enerji yatırımları için 9000'den fazla teşvik belgesi düzenledik. Bu belgeler sayesinde 170 milyar liralık yatırım yapılırken 25 binden fazla vatandaşımızın istihdam edilmesinin önü açıldı. Bu yıl firmalarımızın ihtiyaç duydukları elektrik enerjisini yenilenebilir enerji kaynaklarından temin edebilmeleri için biliyorsunuz mevzuatımızda bir düzenleme gerçekleştirdik. Lisanssız faaliyetler kapsamında rüzgar ve güneş enerjisine dayalı elektrik üretim tesisi yatırımlarını bölgesel teşvik kapsamına aldık. Ve sadece bölgesel teşvik kapsamına almadık. Nerede bu yatırımı yaparsanız yapın en az 4. bölge teşviklerinden de faydalanmanızın önünü açtık. Bu düzenleme Mart ayında gerçekleştirildi. O tarihten bu tarihe biz tam 2 gigawattlık güneş paneli yatırımı için teşvik belgesi düzenlemişiz ve bu talepte artarak devam ediyor. Biliyorsunuz bir diğer desteğimiz de büyük ölçekli ve entegre yatırımlar için uygun yatırım ortamı sağlayan enerji ihtisas endüstri bölgeleri. Bugüne kadar Konya Karapınar, Niğde Bor ve Karaman endüstri bölgelerini ilan ettik. Bu bölgelerde dünya standartlarında ve uygun fiyatlarla altyapı imkanları sağlarken cömert teşviklerimizle de yatırımcılarımızın yanında yer alıyoruz. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen kanun değişikliğiyle YEKA alanı olarak belirlenen yerler yeniden yer seçimi yapılmadan doğrudan endüstri bölgesi olarak artık ilan edilebilecek. Böylece Türkiye'nin farklı yerlerinde üretim yapan sanayicilerimiz kendi tüketimlerini karşılamak amacıyla bu endüstri bölgelerinde yenilenebilir enerji yatırımlarını kolayca yapabilecekler.
Bakanlığımız tarafından yine yenilenebilir enerji kaynaklarından üretim yapılabilmesi için OSB mevzuatında da düzenlemeler gerçekleştirdik. Bu kapsamda kendi elektriğini üretecek yatırımcıların ihtiyaçlarını dikkate alarak GES ve RES kurulum alanları üzerindeki sınırların birçoğunu kaldırmış olduk. Aynı zamanda çevreci sanayi ve altyapı ve üst yapı yatırımları için yeni finansman mekanizmaları geliştirmek üzere de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Enerji teknolojilerinin üretimine yönelik Ar-Ge ve inovasyon faaliyetlerinin yürütülmesine de biz bakanlık olarak özel bir önem veriyoruz. TÜBİTAK'la yenilenebilir enerji alanında özel sektörün ve akademinin 1000'den fazla Ar-Ge projesine şimdiye kadar 1.2 milyar liralık destek sağladık. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nde rüzgar, güneş ve hidroelektrik enerji odaklı Ar-Ge projelerini bizzat bizim araştırmacılarımız gerçekleştiriyor. Enerji sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın Ar-Ge ve tasarım merkezlerini teknoparklardaki bu alanda faaliyet gösteren firmaları da desteklemeye devam ediyoruz. Bu destekler ve özel sektörümüzün dinamizmi sayesinde yurt içi üretim kabiliyetlerimiz çağ atladı dersek herhalde abartmış olmayız. Onun için işte Türkiye yenilenebilir enerji sektöründe, üretimde dünyada en önemli oyunculardan bir tanesi haline geldi ve inşallah bu pozisyonunu da artırarak devam ettirecek. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, türbin üretici firmaların coğrafi konumları incelendiğinde hedef pazara yakın ve limanlarla entegre olan bölgelere kurulduklarını görebiliyoruz. Karaüstü türbinlerden çok daha büyük ebatlarda üretilen deniz üstü rüzgar türbinleri için rüzgar sanayimizin şimdiden altyapı çalışmalarını tamamlaması önemli. Küresel Rüzgar Enerjisi Konseyi'nin son raporunda Türkiye'yi deniz üstü rüzgar potansiyeli en yüksek 4 ülke arasında gösterdiğini biliyoruz. Bu noktada Türkiye'nin karadaki rüzgar enerjisi potansiyelinin %20'sine ev sahipliği yapan İzmir, deniz üstü yatırımları içinde önemli fırsatlar sunuyor. İzmir ve çevresinde ekipman üretimi konusunda geniş bir ekosistem ve tedarik zinciri de şu anda oluşmuş durumda. İhracatımızın neredeyse %70'i bu şehirden yapılıyor ve yaklaşık 8.000 vatandaşımız bu şehirde, bu alanlarda istihdam ediliyor.
Tabii ben burada İzmir Kalkınma Ajansımızı da tebrik etmek istiyorum. Ajansımız büyük ölçekli yatırımların İzmir'e çekilmesinde etkin bir rol oynadı. Şimdi deniz üstü rüzgar teknolojilerinde neler yapabiliriz? Aslında bunun için çalışıyoruz. Dün akşam yaptığımız 3-4 saatlik toplantıdan önce de yine valimizle, vekillerimizle bu alana dönük önümüzdeki dönemin planlamalarıyla ilgili konuştuk. Ben ortaya 3 alternatif koydum. Eğer bu alternatiflerinden birisiyle gidebilirsek deniz üstü ekipmanlarında da İzmir'i dünyada bir marka yapacak şekilde biz yatırımlarımızı yapabiliriz. Sektörün önüne büyük ve yeni fırsatları inşallah sunabiliriz. Ben şuna yürekten inanıyorum. Hem deniz üstü rüzgar türbinlerinde hem kara türbinlerinde Türkiye çok daha büyük bir oyuncu haline gelecek. Tabii bizim gönlümüzden her zaman geçen bir husus var. İşte biraz önce Türkiye'nin otomobili projesinin geldiği noktayı videodan izledik. Baba yiğitler bir araya geldi. Tabii baş baba yiğidi de unutmamamız lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon sayesinde girişimcilerimiz, iş adamlarımız bir araya geldiler ve böyle önemli bir projeyi hayata geçirdiler. İşte biz diyoruz ki aslında burada yabancı şirketlerimiz var ama Türkiye olarak biz kendi rüzgar türbünü markamızı oluşturabiliriz. Kendi ürünümüzü ortaya koyabiliriz. Bunu yapacak kabiliyet bizde var mı? Var. Bu cesaret bizde var mı? Var. Şu anda özellikle Aselsan'ın öncülük ettiği bir girişim var. Ama ben diyorum ki burada hem yatırımcıları biz yanımıza alalım, finansman kaynağı verebilecek şirketleri yanımıza alalım. Gelin hep birlikte rüzgar türbününde Türkiye'nin markasını oluşturalım. Biz de bu sektörde varız diyebilelim. İhracattan kendi markamızda pay alabilelim. Bunu da inşallah önümüzdeki dönemde işte değerli iş insanlarımızın katkılarıyla biz hayata geçirebileceğimize inanıyoruz. Değerli arkadaşlar, sözü uzattığımın farkındayım. Herkes kürsüye çıktı, dedi ki salonun enerjisi çok fazla. Biraz kendimizi kandırıyor olabiliriz. Bu kadar çok konuşunca salonda enerji falan pek kalmıyor aslında. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Türkiye kendisine ekonomik kalkınmada bir yol belirledi. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat. Ve 20 yılda bu ülkeye kazandırdığımız ekosistem ve altyapılar sayesinde işte bu vizyonu hayata geçirebilecek bir fırsatı biz şu anda yakalamış durumdayız. Pandeminin getirdiği şartlar, dünya konjonktürünün getirdiği şartlar bize farklı fırsatları getirmiş oluyor. İnşallah biz bu anlayışla Türkiye'yi kalkındırmanın, Türkiye'yi çok daha müreffeh, çok daha aydınlık günlere kavuşturmanın derdinde olmaya devam edeceğiz. Biz inanıyoruz ki özellikle cesur müteşebbislerimizin gayretleriyle biz Türkiye yüzyılını beraberce inşa edebileceğiz. Yeter ki bir olalım, beraber olalım. Ay yıldızlı al bayrağımıza kim olursa olsun, hangi imkanı varsa nasıl hizmet edebilirim bunun derdinde olsun. Evelallah Türkiye'nin üstesinden gelemeyeceği hiçbir husus olmaz. İşte rüzgar enerjisine biz yatırım yapmayı konuştuğumuz, Adnan Bey dün akşam geçmiş tarihleri anlattı. Dönemlerden artık rüzgar enerjisi ekipmanı üretiminde nasıl lider oyuncu oluruz? Bunu tartıştığımız noktalara geldik. İnşallah çok daha güzel başarıları hep birlikte elde edeceğiz. Ben hidrojenden de bahsetmek istiyordum. Aslında depolama sistemlerinden hem Enerji Bakan Yardımcımız ve EPDK Başkanımız bahsetti ama depolama dediğimizde artık hidrojen de dünyada çok önemli bir oyuncu olarak her gün karşımıza çıkıyor. Pil yatırımlarının yanında hidrojen yatırımları da artık Türkiye'nin el atması gereken alanlar. Bu tarafta yatırım yapmak isteyen müteşebbislerimiz de var. Ama salonun da bunu, özellikle profesyonellerin de bunu detaylı tartışması gerekiyor. Ben böyle güzel bir kongrede emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, müsaadenizi istiyoruz, sizi bırakmıyoruz. Detaylı bilgiler içeren konuşması için Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Kongremizin açılış konuşmaları burada tamamlandı. Bakanımız halen sahnedeyken günün anısına ve rüzgarı temsilen hediyelerini takdim etmek üzere TÜREB Başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Birazdan 15 dakika kadar ara vereceğiz. Bakanlar uğurlayacak. Normalde şu an 1-2 dakika arayı ilan edecek size. Sonra devam ediyoruz. Ondan sonra.
Sayın Bakanımız halen sahnedeyken rüzgar sektörüne uzun yıllardır verdikleri unutulmaz katkıları dolayısıyla Rüzgara Güç Verenler Onur Ödülü'ne layık görülen iki kıymetli sektör temsilcimizi Sayın Adnan Polat ve Sayın Önder Demirer'i de plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Şimdi toplu bir fotoğraf için İzmir Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşker, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Mehmet Fatih Kacır, Sayın Meclis Komisyonu üyelerimiz, TÜREB Başkan Yardımcılarımız ve TÜREB Genel Sekreterimizi de sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz. Sanayi Odamızı da buyurunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Salonumuzda... Bekliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Salonumuzda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Sayın Abdullah Tancan ve Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ı ağırlayacağımız Bakanlıklar Özel Oturumu da birazdan gerçekleşecek. Şuraya bir 10 dakika.